Herkese merhaba arkadaşlar. Kod adı Ömer kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni videolar karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Score Hero 1 oynayacağız. Videoma geçmeden önce videoma like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır YouTube'a video atmıyordum arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Artık videolar gelecek arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdi buradan başlayacağız ama ikisini de oynayacağım arkadaşlar yakında. Bunu bitirince siz merak etmeyin arkadaşlar. Şu an öğretiyor oyunu. Biliyorum arkadaşlar, herkes biliyor bu oyunu zaten. Bilmeyeniniz yoktur. Bu video arkadaşlar sizden 20 like bekliyorum. 20 like gelirse daha fazla bunun seri yapacağım tabii ki de arkadaşlar. Seri gelmesi istiyorsanız 20 like atmayı unutmayın. Ve gol. Al sana dedi. Şu kulaklıkla çekiyorum arkadaşlar videoyu. Umarım sesim geliyordur. Bastırmıyordur sesimi oyun. Bastırsa kötü olur. Ne diyelim? İyi oynadın, yetenekli bir kulübünü Fransa Metin şuraya gidelim. İngiltere'ye gidelim arkadaşlar. Kulübü denemesiniz. Şu an oyunu öğretiyor ama oyunu biliyorum. Yani bilmeyen yoktur arkadaşlar. Bilin, yani bilmeyen yoktur. Dördüncü bölüme geçtik. Hemen hızlı hızlı geçiyoruz. Serbest vuruş kullanacağız. Şöyle yapalım. Top ağlarda gol. Dediğim gibi arkadaşlar bu video 20 like gelirse beni mutlu edersiniz. Ömer yazalım. Seri yapacağım dediğim gibi arkadaşlar bu oyunu. Bakalım. Yeni transferimiz Ömer. Yani ben geldim. Tebrikler dedi. Bu oyunu hiç bitirmedim arkadaşlar. Sizlere beraber bitireceğiz inşallah. Eğer videoya 20 like gelirse. Yapma yapma. Şöyle yapalım. Şöyle uzaktan denemek istiyorum. Şöyle nasıl olur? Oy hadi be. Dur bir dakika arkadaşlar, deneyeceğim ya. Deneyeceğim. Gol olma ihtimali var ama neyse, şu pas verelim. Şuraya verelim. Şöyle vuralım. Gol. 1-1. DLS 21 çekecektim arkadaşlar. O da şey yani nasıl desem inmedi. Play Store'da bir sıkıntı var. Herhalde benim hafızam olmadığı için inmedi arkadaşlar. Yakında onu da çektim arkadaşlar. Merak etmeyin. Şu top ağlarda derken olmadı. Pas ver. Top ağlarda gol. Asist yaptık. Maç bitti 1-0.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar dediğim gibi. Daha fazla YouTube videoları gelecek. Merak etmeyin. Bunun da serisi gelecek. Yani gelecek, devam edecek 20 like gelirse. Yedekleri iz bırakıyorsun diyor. 8'e geçtik. Sakatlanma krizi diye. O sakatlanma yok. Oy, çok güzel gol yedik bu arada. Oo, bu da 2-0. Oo, geçiriyorlar hep. Ama biz de serbest vuruştan atarız. Hayırdır? Uzak mesafeden 2-1 oldu. Orta sahadan atmamız yok mu? Bir orta sahadan atmamız yok. Ananı satıyor. Oy arkadaşlar. Orta sahadan atıyordum bu arada. Oha bu arada. Şakasız. Deneyeceğim bu arada arkadaşlar. Olmaz ama. Olacak olacak, inanıyorum. Yapma be, yapma be. Neyse. Pas verelim. Ama atıyorduk arkadaşlar. Çok güzel orta sahadan atıyorduk. Attım var ama arka var ama videoda atmadım. Bayağıdır YouTube'u atmıyordum dediğim gibi arkadaşlar video. İnşallah bu zamanlarda atacağım. YouTube'u özledim arkadaşlar bayağı. Gerçekten YouTube'u özledim. Video çekmeyi özledim. Yakında kimse bilemez kanalıyla da videolar gelecek arkadaşlar. DLS videoları. Neden atmıyorsun dersiniz arkadaşlar. Yani sıkılmıştım YouTube'dan. Şakası, gerçekten YouTube'dan sıkılmıştım arkadaşlar. O yüzden videoları atmıyordum. Artık geri döndüm. Videomu beğenmeyi ve abone değilseniz de abone olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Şöyle bir füze gönderim derken olmadı. Hadi be, olmadı. Kötü gitti. Gol. 1-0 ve top ağlarda buluşuyor. Ne diyor? İlk takımımızı bizi oluşturmak için gördüğümüze yakın. Tamam. Ha tamam. Şurada karakterimizi şey yapacağız. Şöyle şöyle güzel bir şey karakter yapalım. Ha, sakallar paralı değil mi? Ha, adımızı değiştirebiliyoruz. Saçımız rengini değiştirebiliyoruz. Saç stilimizi değiştirebiliyoruz sanırım, evet. Bu daha iyi, normal. Tamam. Şunu da oynayalım ve bitirelim arkadaşlar videomu. Videomuzu bitirelim. Oo. Oy, çok güzel goller <laughs> ki ama şu denesek olur ya. Hadi be, kaleci kurtardı. Pas vereceğiz muhtemelen. Şöyle de attık mı top ağlarda gol. 2-1.
Ama kazanamadık. Ömer iyi oynuyor ama Norwich kimse düş... Ne? Norwich kimse düşmüyor dayı. Tebrikler. Halkın gözü. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi YouTube'u özledim. Tekrar videolar atmaya devam edeceğim. 20 like gelirse daha fazla skorerlerin biri gelecek. Bunun bittikten sonra 2 de yapacağım arkadaşlar. Sözüm söz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.